Ne yapıyor Berat?
Berat acıkmış.
Annenin yakasına yapışmış değil mi? Çok açım, çok açım diye.
Evet.
Berat! Ha.
Ha.
<laughs> Berat ha demez, efendim babacım diyeceğim. De bakayım. Gelir misin buraya?
Sen bana versin.
Hadi Berat. Çabuk gelir misin buraya?
Berat gelmen lazım.
Buğra mutfağın kapısını kapat, bir gürültü gelmesin.
Tamam.
Ne yapıyorsun oğlum annenin başına sen mutfakta?
Yemek istiyorum.
Yemek istiyorsun, anne yemek yapıyor zaten. Sen de izin vermiyorsun annenin yemek yapmasına. Çok açım çok açım deyince yemek hemen hazır olmuyor. Değil mi Berat?
Evet.
Otur şurada, sana bir sürprizimiz var Buğra abiyle. Buğra abi.
Çok seveceksin.
Hazır mısın Buğra abi?
Alayım.
Al bakalım. Ta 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 tam. Ne var orada Berat?
Ne bu Berat?
Ne?
Ne var orada?
Aç bakalım neymiş.
Kesin satranç.
Nereden bildi ya?
Bildi.
Nereden bildin Berat? Kutusunu görmüş ya geçen gün şeyde arkadaşında. Evet arkadaşlar, Berat'a kocaman bir satranç takımı aldık arkadaşlar.
Satranç aldık arkadaşlar.
Geçen annenin iş yerinde arkadaşıyla oynamıştı, görmüştü. Çok beğenmişti Berat. Buğra abi de çok beğenmişti. Aynısını aldık. Bakalım şimdi içinden neler çıkacak.
Çıkar oradan. Buradan ben tutayım, oradan sen çık.
Evet, çek bakalım. Aa, beyaz taşlar.
Evet.
Evet.
Siyah taşları da çıkar.
Siyah taşları da çıkaralım mı? Rahat çıksın.
Aa, ikisi de aynı anda çıktı.
Hadi bakalım. Siyah taşlar neredeymiş Berat?
İçinde.
İçinde mi?
Aç bakalım.
Aç bakalım. Oo arkadaşlar baksanıza. Halı gibi bu. Çok güzel ya.
Halı gibi seriyoruz, oynuyoruz, sonra katlayıp kutusuna geri koyuyoruz.
Başka içinde bir şey var mı?
Başka hiçbir şey yok.
Çantasına bakabilir miyim?
Bak.
Arkadaşlar baksanıza çantasına.
Bekle.
Hemen açmak istiyorum.
Çok güzelmiş ya. Biz bunu ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Tatile de götürürüz.
Olur, tatile de götürürüz.
Vallahi süper.
Açmak istiyorum.
Hemen aç bakalım.
Hemen açıyorum.
Arkadaşlar baksanıza, halı gibi.
Bak şurada.
Altı da şey öyle sanki kaymıyor değil mi? Hiç kaymıyor.
Kaymıyor, çok güzel.
Vallahi Berat dizmesini de biliyor. Nerelere diziyoruz Berat onları?
Ters yapmışız.
Ters mi yapmışız? Bak ters düz olduğunu da biliyor. Maşallah sana Berat. Hadi bakalım. Siyahlar mı senin, beyazlar mı senin Berat? Buğra abinin hangi renk olsun?
Ben beyaz olmak istiyorum.
Sen Berat?
Siyah mı alacağım Berat?
Evet.
Siyah. Tamam Berat siyah.
Siyah ol.
Buğra abi sen sandalyeyi al gel bence.
Hadi gidelim. Alayım.
Arkadaşlar şu taşların güzelliğine bakar mısınız ya?
Çok güzel ya.
Daha var.
Kocaman.
Daha var.
Ne var Berat?
Bu vezir yedek olarak duruyor.
Yedek mi?
Yedek.
Ha, kaybolursa mı diye mi yoksa?
Yok, kaybolursa diye değil.
Ne için ben bilmiyorum.
Piyonumuzu karşı tarafın bu en son satırına getirdiğimizde bir tane vezir alma hakkı kazanıyoruz.
Evet.
Onun için burada duruyor.
Ha. Birer tane vezir var.
Aynen.
Fazladan al bakalım. Ben hiç anlamıyorum vallahi satrançtan. Hiç de sevmediğim için hiç öğrenmek de istemiyorum.
Biz Berat'la o zaman çok güzel satranç oyunları oynayabiliriz.
Oo evet vallahi bunu tatile de götürelim Berat, olur mu?
Al bakalım.
Bunu çantamıza koyup götürebiliriz. Küçük çünkü.
Çantası da var ya, aynen, çok güzel.
Çantası da var vallahi, çok güzel.
Hadi diz bakalım.
Bak nasıl diziyor. Bak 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 bak. Buğra abisinkini de diziyor.
Çok güzel.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Bu satranç oyununu kim kazanır?
Berat kazanır diyenler bu videomuza like atsın. Buğra abi kazanır diyenler onlar da like atsın.
Onlar da like atsınlar.
Bakalım bunun sonunda kim kazanacak?
Oyuna bakması lazım.
Hadi bakalım.
Ama bu satranç işi çok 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 uzun sürdüğü için
Biz videodan sonra oynayacağız arkadaşlar.
<laughs> biz videodan sonra
Ben hemen oynamak istiyorum.
tamam, Berat hemen oynamak istiyor arkadaşlar.
Önce beyazlar oynar.
Beyazlar mı oynar önce?
Evet.
Oyna o zaman.
O zaman oynuyorum.
Arkadaşlar biz saatlerce bekleyemeyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bu videomuza kocaman like istiyoruz. Berat okey.
Okey babacığım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Oo, hoşça kalın.